Balkonda fare görmüş. Ellememe izin vermiyor. Sakin ol. <laughs> Isırmaya çalışıyordu daha demin. Heh. Baba baba. Nasıl ısırıyor bak. <laughs> Ay. <laughs> Pati. Hayırdır? Hayırdır? Allah Allah. Gel. Yavaşça. Gel. Gel lan. Ay, ay tamam. Ya fareden korkan kedi de ne bileyim artık. Bak aşkım. <laughs> Şöyle göstermeye çalışsam. Heh, göze bak. Allah'ım göz bebekleri. Ya fareden niye korkar bir kedi? Ya yok, insanı anladım da kedi niye korkar? O gözlerini de küçük daha. O göz bebeklerini küçült. Aferin. <laughs> Ya kıyamıyorum da ya. Seni niye döveyim ben? Kaç gündür ağzında şey vardı. Dikiş izi vardı. Yok yani dikiş dedim de yara. <laughs> Bir geçmiş olsun alırım.